Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun bir zaman sonra indie korku oyunlarıyla geri geldim. Umut'un baskıları sonucuyla tabii, yoksa gelmezdim. Böyle bir eziyeti kim yaşar? Şimdi bu videoya geldiyseniz, izleyecekseniz, yani bu videonun konsepti size zulüm yaşatmak. Oyunumuzun ismi I Am Not Alone. Yani yalnız değilim falan filan. Hocam direkt böyle başladık mı? Şimdi alt yazılar varsa bunları ben YouTube'a atarken alt yazı koyacağım Türkçe. Çünkü ben de İngilizce bilmiyorum. Televizyona doğru gitme bir şeyler. Oğlum bu nasıl bir görüntü ya? Çok mu karanlığım ya? Ne oluyor oğlum? Gözlerim kanıyor. Vallahi bak oradaki dolaptan birileri hareket ettiriyor. Allah razı olsun canım benim. Ne yazıyor burada? Şimdi burada yazan şeyler bize çok önemli bilgiler sunmakla birlikte bayağı bir ilerleme kaydettiriyorlar. <laughs> Yalandan konuşmalar. İngilizce olmayınca neyse bir şeyler diyor, ben bunları çeviririm şimdi. Siz rahat olun. Şimdi yayınla geriden geldiği için Umut da çeviremez. Umut'tan çevirirken ben ilerlemiş olacağım. Tamam. Burada bize bir takım bilgiler sunuyor oyun. Çok çok önemli unsurlar bunlar. Bu ne? Oğlum bir duvara yukarı çıkmamı istiyor ama bunu yapmayacağım. Kalp atışları da var. Karanlıkta bir şey var ya. Garanti bir şey var. Bu kim lan? Oğlum vallahi burada yalnız değiliz lan. Ha oraya gitti. O zaman yukarı çıkamıyorsam niye şey ettim? Aha levye. Ver bakayım sen şunu abinin kutsal ellerine. Bizim Muhittin ya. Şimdi. Böyle dolanıyor arkamdan. Ne yapmam lazım ki orada ölmemek için?
Çevir oğlum yine. Ben de derim bu kadar kısa sürmemesi lazım. Hareket ettiremiyorum. Ama ben hareket etmem lazım. Tamam dur bir daha deneyeceğim. Hızlı hızlı geliyor değil mi? Buralarda bir yerlerdesin evlat. Bu ne oğlum? Kapıyı açamadım ama. Dur bir daha deneyek. Levyeyi alıyorum. Görmüş olduğunuz üzere. Şimdi bu elimde bulunmuş olan bu levye ile dolabı açıyorum. Bunu yine çevirem de bu gelir melir. Çevrilmiyor. Gördüm lan seni. Muhittin. Ben de mi oraya gideceğim? Dön lan. Karanlıkta gidemem. Dönsen oğlum. Neyse şuraya bir gidelim. Kim o? Ne yapıyor? Gidemiyorum.
Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Ha, kapı açıldı. Ben gider abi. Ben gider. Aha, ışık. Ver bakayım şunu bana. Kapama lan bizi buraya.